şeyin kıymetini illa ki kaybettikten sonra mı anlayacaksın. İyi, kıymetini bil. Hadi ben gidiyorum. Çok geç kaldım. Ha, adı ne senin? Onyekuru! son Onyekuru! Bu arada itirazdan kaynaklı sarı kartlara bir yenisi eklendi. ilfonjonim yomagi tokim qirmiziqir ilvonjon qirmizi Uma boa e uma ruim. Tu quer comer? É Ei, fala ruim, então, assim ó. Tá ruim porque tá fora da Copa do Mundo. Qual que é a boa? Se é a boa é que se fosse dois centímetros pro pulado lado, tu não andava mais. Çok şok, öpte o be! <Sessizlik> Hangisi Ruhum akın semalarında! Çıkmazsam rüyalarımdan, kabuslarım olurum, değil Çok gece uykularımı böldüm, çatladım lan, lan sana değmez! Ben de bilirdim, canımla, dicemle konuşmayı, ama boşver!

Okunsalara ağlayacak. Kumdan kaleniz varsa denizin insafına kalmışsınız. Bazen insan sevdiğine kırılır derler. Ben de sevdiğimi e, bu sezon biraz fazla kırıldım. Yani diyecek aslında çok şey var. E, yine ben kendi için tutayım. Yani yaptıklarım veya yapamadıklarım. Yapamadıklarım unutulmuyor. Yaptıklarım çok çok unutuluyor. Canları sağ olsun. Neyse her seferinde. Bir şeyler çıkıyor. Yani. Ben bazı şeyleri kaldırabiliyorum diye mentalim kuvvetli diye bazı şeyleri hak anlamına gelmiyor. Teknik direktörümüz Vincenzo Montella ve milli futbolcumuz Arda Turan, Arda Güler. Evet. O Mira'nın düşüncelere dalmış gibi